Merhaba arkadaşlar. Küçük canavarlar sizi.
The pencils and books should be organized in their drawers. Let's get started.
Tamam, hepsini yerlerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Küçük canavarlar ya, bir doğum günü yaptılar, her yeri batırdılar. Silgiler buraya, cetveller de buraya arkadaşlar. Hey!
Great work! You got a beautiful flower as a reward.
Ay, teşekkür ederim. Harika bir çiçek verdi bana, iyi iş çıkardın dedi. Orası toplandı, sıra kitaplıkta.
Put the new books into the bookshelf.
Tamam. Bak burayaymış. Mavi kitaplar buraya, sarı buraya. Sarı arkadaşlar, pembeler de buraya, pinkler buraya, greenler buraya. Harika.
Great work! Here is a pretty flower for you.
İyi iş. Benim için bir çiçek daha. İki çiçek oldu. Yerlerin çöpüne bakın ya. Haylaz çocuklar sizi.
Drag the garbage into the trash can.
Tamam tamam. Çöpleri şeye çöp kutusuna at diyor. Atacağım, sen hiç merak etme. Kurabiyeyi bir ısırmış atmışlar. Elmayı bir ısırmış atmışlar. Yaramaz şeyler sizi ya. Tertemiz oldu. Şu duvardaki çiçekleri de silebilsek keşke.
Great work! Here is a pretty flower for you.
Şirin bir çiçek daha benim içinmiş. Teşekkür ederim. Üç adet çiçeğim oldu. Ne dağınık. Akvaryum pis.
The fish tank is so dirty. Let's clean it up.
Ve çok kirli. Akvaryum çok pis diyor. Biraz temizleyelim diyor. Bence de. Temiz suyu da doldurduk. Balıklarımızı geri yerleştirelim. Kaplumbağa bile var. Çok tatlılar. Yengeç var, ıstakoz var.
Wow! Wonderful job!
Wow.
Here is a pretty flower for you.
Harika iş. Teşekkür ederim bu pembe çiçek için de.
Başlayacağım. Aa,
Drag the garbage into the trash can.
inanılmaz şekilde bir daha koşup dağıttılar, gördünüz mü? Eşek sıpaları. Nasıl böyle hızlıca dağıtabildiniz ya?
Wow, wonderful job! Here is a pretty flower for you.
Kasırga gibi estiler resmen, dağıttılar her yere.
Put the new books into the bookshelf.
Blue, mavileri yerleştirdik. Yellow, yellow'ları sarıları yerleştirdik. Sıra pink, pembelerde. Green, yeşil yani. Yeşillerde.
Great work! Here is a pretty flower for you. The pencils and books should be organized in their drawers.
Sıra kalemliği düzenlemede arkadaşlar.
Let's get started.
Evet, evet. Hadi bakalım. Silgileri buraya. Cetveller buraya. Kitaplar buraya, defterler. Purple, blue, red. Harika.
Wow, wonderful job! Here is a pretty flower for you.
Evet. Ne kaldı? Sadece akvaryum kaldı arkadaşlar.
The fish tank is so dirty. Let's clean it up.
Evet, çok kirli. So dirty. Hadi temizleyelim. Bezle siliyoruz, siliyoruz, siliyoruz. Aa, iyice daha silmeden hemen temizlendi. Çok temizlendi bu sefer. Hayvanları bırakalım. Kaplumbağa, turtle. Karides. Balık. Bir kırmızı bir de mor balık var arkadaşlar. Yengeç. İstakoz. Bunlar şeye benziyor. Ee, başka bir adı vardı ama adı aklıma gelmedi şu anda.
Wow, wonderful job! Here is a pretty flower for you.
Ay, evimiz tertemiz oldu. Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünün ikinci oyunuyla beraberiz. İlk oyun biraz kısaydı. O yüzden Hemen ikinci oyunumuza geçiyoruz. Oo, bakın. Dönme dolap var. Oo, çok hızlı dönüyor. Tehlikeli. Al. Alsana. Afiyet olsun. Sen de bunu al. Ha, ne tatlı. Mısırlar var. Pişirebiliyor muyuz bunları? <laughs> Oo, korktun mu? Gel. Aa, havai fişekler patlıyor kalp şeklinde. Çok eğlenceli. Ah. Çarpışan araba bunlar. Çok tatlılar. Korktun mu? Sanki korktu. <laughs> İnanılmaz eğlenceli. Tuvaletteymiş bu sünger. Dur kapatalım, pardon. Dur. Al. Almadı. Koyunlar merhaba. Keçi, lama, koyun, inek. Keçi, lama. O da koyun. Ne kadar tatlısınız. Para var burada. Gülüyor hem de. Ham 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 ham. Ya kafanıza koymayın lütfen. Patates. <gasps> Çok severim patates kızartması. Aa, çok iyi. Dedeciğim sen ne yapıyorsun? Dedeymiş zıplayan arkadaşlar. Uzaylı zıplasın biraz da. <gasps> Bu ne? Gökkuşağı. Bakın. Dil çıkarma. Like atın arkadaşlar. Onun işareti çıktı. Fincanlar. <laughs> Ne tatlı. Traktör sürüyor. Koyunlara. Kafasına koydum. Çok şirin oldu bence. Oo.
<gasps> Dev gibi bir şey var burada. Güm güm güm. Ay vıçkı çıktı. <laughs> Pastalar, armutlar, karnabaharlar. Ne çıkacak? Elma çıktı. Yine bir elma. Aha, içine düştü tavşan. İçine düştü civciv. Abicim sen uzaylı mısın? Tek gözün var. Para. Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Para bitti. Reçeli kavanozuyla yedi. Seni tebrik ediyorum. <gasps> Hani civciv? Yok mu? Tamam, kapattım. Bitti. Arkadaşlar bu oyunumuz da böyleydi. Ben çok seviyorum bu oyunu. Ay ay ay. Al armut al. Hemen uyudu, gördünüz mü? <gasps> Havai fişeklerin güzelliğine bakın. Sizi bu güzel havai fişeklerle yalnız bırakıyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen bir like atın ve kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.